Şu dünyada her şey yalan, bir gün bunu anlayacaksın. Ölüm kapını çalınca ben gitmezem demeyeceksin. Ben gidemem demeyeceksin. Ölüm varsa dünya yalan, vakit varken sen de kazan. Cennetini şu dünyadan Mehdi gibi, Mehdi gibi. Vallah malın fayda vermez, ne yaptınsa o gelecek. Götüren var mı dünyada malı mülkü diğerini? Şu Mehdi'ye bak da utan, o da insan, sen de insan. Ne fark vardır aranızda? O da insan, sen de insan.